Bam bam bam. Beyler hoş geldiniz. Sesi iyi mi şu an?
Aleykümselam kanka, hoş geldin. <clears throat> Birkaç tane ses ayarı yaptım abi. Umarım daha iyidir dün, düne göre.
Kanka giresi yok herhalde ya harbiden. Şu an drop var mı kanka? Düzelmiş olması lazım. Girdi bu arada, iyi. Bayağı iyi. Güzel. Bam, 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 bam. Şu an iyi. Tamamdır kanka, o zaman sıkıntı yok. Bir daha uzat. Ulan uzatmadı ki hiç. Kanka onu çözeceğim drop işini ya. Büyük ihtimal benim kablolarımdan dolayı.
Mehmet hoş geldin kanka. Ne yapayım kanka ya? Aynı. Aynı takılmaya devam. Da bu bir şey çıkarmayacak herhalde bu oyun bize. Bete yükselteyim bakayım. Yükseltmemle, yükseltmemle ara ödeme bir oldu da. Bonus lazım kanka bize, bonus. Hadi. Sonunda. Sonunda abi. Ulan majörü verseydin ya ya. iki yüzden yirmi atsana. Deniz. Olmaz kanka, fazla gider öyle. Bir anda gider. Bam bam. Bu ne abi? İkili bu ufak verdiğinde hiçbir şey ödemiyor ya. Bam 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 bam. Uzatıyorsun oğlum bol bol. iki iki ne kanka? iki iki gene başladık, iki iki. dört binden fazla kesin ya sokar ama. Kanka seksene alacağım bundan sonra beti. Yavaş yavaş Deniz, bir anda koyarsak batar gideriz kanka. Bak şu an zaten altı bin zarar var. Acelemiz yok. Az versin öz versin. İlyas aleykümselam, hoş geldin kanka. Bam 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 bam. Güzel. Zararın yarısını çıkardı şu an. seksene alacağım kanka şimdi beti. Bir de seksen deneyelim.
Bam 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 bam. Yeni gelenler ekrana çift tıklayarak yayını beğenebilirsiniz beyler. Teşekkür ederim beğenenlere. Bir tane alırsa seksenden döner buradan. üç bir zarar var şu an. Hadi yavrum. Birik böyle yapmazdı ya. Ne oldu buna? Hayda. Gidiyor kanka, almıyor. Bilmiyorum, hissettim valla. Bugün keyfi yok. Vallahi keyfi yok. Veresi yok bugün. Kanka bir seksen betten de girmiyorsa bu oyun. Turbo elli spin yap, kurt gelecek. Turbo elli spin mi yapayım? Yaptım. Kanka normalde space beti bir tık yükselt. seksen yüksek bence. Kaydın bir dinle beni. Oto yap otuzda girer. Kanka elli turbo elli turbo dediniz, attım valla. Burdur'un karanlık köyünden selam olsun. Aleyküm selam kankam. Teşekkürler. Hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz beyler. Kanka on bin yedi oyun şu an. on bin şakasız. Şuraya bak kafa. Çık babacım şundan ya. Allah biri kaosta böyle yapıyorsa sıçtık biz. Bam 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 bam. Bak benim yarım saat işim var. Yayın, yayındayım kanka. Eğer internet sıkıntısı olmazsa. Bir dakika beyler. F beş atmam gerekiyor illa ya. Bam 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 bam. <clears throat> dört K'da benden yeseydi ya. Ne olurdu, gelecekti. Gelmezdi kanka, gelmezdi. Şerefsiz bir oyun. Vermeyince vermiyor. Alın, verince de peş peşe alıyor bonusa. Çok garip bir oyun ya. Ay ay ay. Wild West girelim abi direkt Wild West.
Blazing Bar. Slotlar bu arada çok kötü mahvetti. Evet. Bir tık kötü slotlar kanka şu. Dünden beri kötü yani. Gold Party. Gold Party'nin ikisi olabilir. Gold Party iki olabilir. Bir de şuna güveniyorum. Yaparsa bu yapar. Önce düşükten kanka. Yayın mı yok? Şu an var mı? Nasıl yayın yok kanka? Yayın devam. Bir sıkıntı yok. Gold Party iki iyi olur verirse. Evet. Verirse iyi olur. Bir bol şans alayım abi. Geldi. Aman takılıyor bazen, haberin olsun. Kanka onu çözmem lazım işte ya. Valiant aleykümselam, hoş geldin. Güzel dizdi bu arada var ya. yedi tur var, yap lan. Kesme kanka ekranı, kesme. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. White'lar güzel. Güzel. En az üç bin. iki buçuk olur. Olur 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 olur. Şu an bir drop girdi yayına ya, onu fark ettim. Kontrol ediyorum ben. Bir daha alırsa oyna. Bir daha back to back. Farm yapma bro, satın al kaçalım. Serdar kanka farmdan ödüyor bu ya. Bir de ben genelde farm yapıyorum kanka. Şey, bonus buy satın almıyorum direkt. Hele bu tarz oyunlara hiç satın alım yapmıyorum. Ne verdi? bin lira. Tam bin verdi bir de. Küsuratsız. Al bir tane de. Güzel. Güzel. Duydu. Sesimi duydu. Devam.
Ama bu wild yetmez ki kanka, bu wild yetmez. İki tane attın bu kadar mı? Ayıp ya, bu ne? Allah bu ne kanka? dört binlik oyuna giriyor. Vallahi olmaz. Saçma. Bak şimdi beti yükselteceğim. seksen yaptım direkt. Bu oyunun beti seksen abi normalde. Farmla girince vermiyor bana ondan söyle. Kanka farmla girince veriyor ya. yüz yirmiden bir kere girdik, bunda bin x ödedi direkt. Bir tek kanka sende donmuyor. Benim internet benim internetimle alakalı. Kablolarım hasar gördüğü için kablolarımı değiştireceğim bugün. Çok donuyor. O zaman kanka biraz girdi. Birazdan kapatırım o zaman ya. Şeyi yapayım ben. İnternetimi çözmem lazım. Güzel lan. Nurlan hoş geldin. Bayağı güzel wild şu an. yedi tur var. Burayı bitirme kanka. Burayı vurman lazım şu an. Kaçarın yok yani. Story Heaven. Ay kanka lütfen. Lütfen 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 devam et. Devam et. Devam et. Devam devam devam. Ananı sikeyim full kanka full. Oy en az en az yedi sekiz. En az yedi sekiz veriyor. Koydu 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 kanka koydu. Anasını sikip koydu sonunda. Hani farmdan ödemez diyen kimdi kanka bunu? Bir daha bir daha. Şu mavi adamı bağla. Olur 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 olur. Onu sikeyim tertemiz kanka. Tertemiz amına koyayım ya. O farmdan girip de ödemez diyen kimdi abi? Bu oyunun beti seksen demedim mi ben? Ay kanka. kırk bin kâr direkt. kırk bir bin lira kâr. Kaan hoş geldin. Devam etme kanka. Sakin sakin. Bu oyun benim oyunum abi. Biraz daha zorlayacağım bunu. Hadi bebeğim. Adam ya adam adam geldi geldi. Lan bir daha yaptı mı be? yüz otuz kişiyiz. Bir ince drop girmiş olabilir yayına. White Riches kes kanka. Ona bakarız. Bir daha yaptı. Ay yaptı mı bir daha kanka? Bu oyun ödüyor ya, kim ne derse desin. Şafak aynen öyle kanka. Ödeyince ödüyor bu oyun. Güzel güzel, şu adamlar verir. Tertemiz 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 kanka tertemiz. Ay kanka son tur son tur bağladın bir daha. Ah lan ziyan etti. Ay hiç kimse. Aleykümselam hoş geldin. Yeni gelenler ekrana çift tıklayarak yayını beğenebilirsiniz beyler. Teşekkür ederim beğenenlere.
Koydun mu kanka bir daha? Beti yüze çeksene. Yok kanka, bunun beti seksen ya. Kılçıksız, kılçıksız yani. seksen. Bak bak bak, ara ödemeye bak. Ananı sikim. Oyun açtı vanaları, geliyor. Bam bam bam. Kanka drop olayını bu yayından sonra çözeceğim ya. Beyler drop yayına droplanma benden kaynaklı, onu çözeceğim. İdareli kaçtım şu an. Belki de adını hiç duymadım. Kitchen var. İzlenmiyor ki de. O zaman kanka kapatayım ben. Beyler bir on dakikaya kapatırım yayını büyük ihtimal. Bilginiz olsun. Bayağı drop giriyor çünkü. Evet kanka görebiliyorum, donuyor. Girdi. Ben şu interneti çözmem lazım abi öncelikle. Direkt interneti çözeceğim yani. Şu kablolarımı vesaire değiştireceğim. Yok kanka, benim internetimle alakalı ya. Aynen aynen aynen. Hiçbir şey vermedi abi. Back to back attı ama.
Kanka bu turdan sonra kaçayım ben ya. Şu interneti halletmem lazım beyler. Böyle olmaz. Bayağı sıkıntı, donuyor çünkü. Bir daha girdi de oyuna usta çok donuyor benim. Evet kankam. Kapatacağım şimdi. İnternet halledip böyle açacağım. Gider ayak bir ekrana çift tıklarsanız, yayını beğenirseniz kapatayım. Hallettiğimde açayım beyler. Abi direkt katladık zaten. Geri döndüğümde devam ederiz. Direkt kasa ikiye katladık zaten. Beyler böyle izlenmez yayın. Sizin ne zevkiniz kalır ne bir şey olur yani. Kapatayım beyler. Ben halledeyim şu interneti.